Ne oluyor lan? Film mi çeviriyoruz burada? Hadi işinize.
Sen de bırak artık nazlanmayı da anlat davayı.
Ne var bunda anlatacak canım? Mühim bir şeymiş gibi amma büyüttünüz.
Tabii mühim. Mühim olmasa gazeteciler kalkıp ta şehirden buraya gelirler mi?
Zahmet oldu. Hem Ahmet de burada değil, şimdi arkasından konuşuyor gibi olur.
Ahmet kim?
Davacı olduğum adam. Aslında o da benden davacı ya, <laughs> neyse.
Neden kaynaklanıyor bu dava? Nasıl başladı?
Hiç yoktan canım. Büyütecek bir şey yok aslında. Duyan duymayan da kan davası sanacak. Hiç unutmam, 978'in 9. ayının 17. günüydü.
18 olacak.
Dayı sen benden daha mı iyi bileceksin? 17.
Neyse canım, ha 17 ha 18, devam et.
He öyle ya. Eylül'ün 17'sinde...
Aa, 18 olacak.
Her ne boksa işte. O günün akşamı bizim ufaklık koyunları ağala getiriyor. Hayvan milletinin ne yapacağı belli mi olur efendim? Hayvan işte, adı üstünde. Birkaç tanesi başı bozukluk ediyor. Bizim oğlan toparlayayım derken efendime söyleyeyim, bunlar iyice tozutuyor. Doğru bizim komşu Ahmet'in bahçesine. Vay sen misin giren? Kıyamet koptu.
Tüh Allah kahretsin be! Lan şuraya üç kök lahana ektik zaten mahvettiniz be! Lan Cemil niye soktun lan bunları buraya?
Vallahi ben sokmadım Ahmet amca.
Sus lan, yalan söyleme!
Ah, ne vuruyorsun ya?
Lan sus dedim sana, sus!
Ah, baba!
Ne yapacak lan babana?
Ah,
Ne? Beni mi dövecek babana? Beni mi dövecek baban?
görürsün bak şimdi. Baba!
Ne oluyor lan?
Ahmet dövüyor enişte.
Bacak kadar çocuğa vurmaya utanmıyor mu? Yunus, baksana lan şuna!
Bakarız.
Koş enişte koş!
Yürü yürü, yürü Yunus! Koş. Vah canım, vah kuzum,
Bak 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 bak! Lan Ahmet! Niye vuruyorsun çocuğa lan?
Yürü bakayım, yürü!
Baba ne yapacak bana?
Allah canını alsın!
Baba, baba, bak! Baba baksana şu Ahmet amcaya.
Utanmıyorsun değil mi?
Ne varmış utanacak? Sen asıl şu olana bak. Görmüyor musun olanı?
Ne olmuş be?
He, ne olmuş? İki tane lahanayı yedilerse lan?
Terbiyeli konuş bak.
Ne olur konuşmazsa?
He, ne olacak konuşmazsam lan? Beni de mi döveceksin?
Lan deme bak.
Hadi vur enişte, vur.
Sen kaşındın.
Ah!
Vur enişte, vur.
Ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin he? Ne?
Ne yapıyorsunuz?
Yetişin, yetişin ümmeti Müslümin, yetişin, adam öldürüyorlar, yetişin!
Gelin lan!
Yapma, dur!
Gelin bakayım! Allahsızlar!
Kaçın lan, kaçın! Dellendi herif! Koş! Gel buraya, bu bizden değil! Ne oluyor aslanım, at şunu elinden! Bir kaza çıkacak, kaçın lan, öldürecek herif! Kesin lan! Bu ne gürültü? Alırım şimdi ayağımın altına!
Şöyle oğlum, babalığını göster biraz. Ne konuştuğumuzu anlayalım.
Ben onun çenesini kırardım ya, neyse, Allah'ından bulsun.
Çok güzel vurdun ama enişte. Tam isabet. Eline sağlık.
Kanatmadığıma şükretsin hayvan.
Vallahi enişte, babam daha iyi bilir ya. Bu Ahmet Efendi rahat durmaz artık.
Ne yapacak?
Açar davayı.
Yok canım, daha neler. İki tane lahana için mahkemelik mi olacağız? Yarın sabah kalkınca bir el sıkışırız, öpüşürüz, geçer gider.
Aa, unutmaz o. Deve gibi kincidir.
Get lan sen de. Komşuluk arasında olur böyle şeyler.
Dursun doğru söylüyor oğlum, unutmaz. Bunun babası da böyleydi.
Selamun aleyküm Ahmet ağa.
Aleykümselam.
Ne o? Küstük mü yoksa?
Yok canım, ne küseceğim?
Tabii ya. Yakışmaz bize.
Seni alçak.
Nereye böyle?
Hiç. Pazara gideceğim de.
Uğurlar ola canım. Sen eşşoğlu eşek. Pazara gidiyormuş. Lan biz pazarın ne gün kurulduğunu bilmiyor muyuz? Dursun!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Haydi. De, de oğlum.
Heh.
Mahkemeye gidiyor bu.
Uğurlar ola. Eyvallah.
De. De oğlum. De.
İş kızıştı, bu da gidiyor.
Nereye böyle Yunus?
Pazara. Evde nevale kalmamış da. De. De oğlum. Hadi.
Anladı eşşoğlu. De, de.
De. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şu herifi geç, sana gofret alacağım. Hadi. Çikolatalı. Hadi oğlum. De. De oğlum.
De, de.
Hadi oğlum. Hadi.
De.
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 De oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. De lan.
De.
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 De. De.
Uğurlar ola. Ben de bir pazara ineyim dedim.
İyi ettin. De.
Aferin oğlum. İki gofret alacağım sana.
Gel lan.
Hadi bakayım. De. Hadi oğlum. De oğlum. Hadi. Hadi oğlum. De. Çüş. Dava nasıl açılırmış gör bakalım sen. İlçeye kaç para vereceğiz?
3000.
Tamam atla. Yalnız yıldırım hızıyla gideceğiz ha.
Evelallah.
De. De. De.
Daha beter ol alçak.
Hemşerim şu önde giden arabaya yetişirsen ne istersen veririm.
Yetişirim abi.
Gözünü seveyim hızlı git. Sen bu Ahmet'i bilmezsin. Benden önce adliyeye varırsa vallahi her türlü iftirayı atar.
Aha geliyor. Kardeşim bas gaza. Sen o kornayı anana çal. Yandım. Şimdi yandım.
Ya bu böyle eşek yarışına benzemez Yunus Efendi. <laughs>
Gazla kardeşim gazla. Ayağının altını öpeyim gazla.
Daha hızlı gidemem ki. Kaza mı yaptıracaksın bana?
150 ile git kardeşim. 1150 ile git. Kaç paraysa vereceğim.
Gitmez ya, bundan fazla gitmez.
Yaktın beni. Yaktın.
Ne şans be!
Allah'ım sen büyüksün. Aman gazla. Şimdi ben ona bir dilekçe döşeneyim de görsün adam nasıl mahkemeye verilirmiş. Şikayetçiyim. Meskene tecavüz. Adam öldürmeye alenen teşebbüs. Daha beter ol katil. Yaz, Ahmet Oğuz'dan davacıyım.
Otur.
Aman beni şu heriften önce mahkemeye yetiştir.
Bu durumda yalnız Ahmet'ten değil, ailesinin tamamından davacı olacağız.
Neden ki? Günah. Onlar pek kavgaya karışmadı.
Olsun, onlardan da davacı olacağız ki tanıklık yapacak kimse kalmasın. Süründürmek istiyorsan böyle.
Tamam yaz. Yedi sülalesinden davacıyım. Durum aynen böyle hakim bey.
Kaleme ver.
Emredersiniz efendim.
Sulh ceza hakimliğine vereceksiniz.
Sağ olun.